Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi, kanalımda kendin yap projelerine yer veriyorum. Bu videoda evde atmadığım kavanoz ve şişelerden mumluk ve vazo yapacağız. Öncelikle bu gördüğünüz malzemelerin hepsini bugün kullanmayacağız. Ama ben fikir olması açısından biraz size malzemelerden bahsedeceğim. Benim en sevdiğim malzemelerden olan simli boyutlu boncuk boya. Bunu tüm yüzeylerde kullanabiliyorsunuz hemen hemen. Parmak eskitme yapılıyor bununla. Ben bunu ahşap yüzeylerde kullanıyorum. Ama dekoratif cam yüzeylerde de kullanabilirsiniz. Bunun altın rengi ve roz rengi de var. Bu bakır rengi. Metalik dekoratif boyalar. Bunlar genellikle ahşap yüzey üzerinde kullanılıyor. Ama siz dilerseniz dekoratif cam yüzey üzerinde de kullanabilirsiniz. Bu da farklı bir markanın metalik boyası. Ben bugün bunu kullanacağım. Saten fırçalar kullanabilirsiniz. Saten fırçalar yüzeyde iz bırakmama işlevi görüyor. Ama ben bugün saten fırça kullanmayacağım. Eski bir bulaşık süngerimden parça kestim. Onu kullanacağım. Siz de bulaşık süngerlerinizi çöpe atmayın. Daha sonra bu şekilde kullanabilirsiniz. Bulaşık süngeri yerine hazır pompon tamponlar satılıyor. Onlardan da edinebilirsiniz. Akrilik boyalarım var. Bugün akrilik boyalarımı da kullanacağım. Ve akrilik boyanın üzerine vernik kullanacağım. Bu verniklerin de parlağı, yarı matı ve matı var. Ben yarı mat kullanacağım. Peçete kullanacağım. Peçete tutkalım olmadığı için dekupaj tutkalı kullanacağım. Dekupaj fırçam, şekil verme amaçlı kağıt bant kullanacağım. Jüt ipi. Bunu bugün kullanmayacağız ancak fikir olması açısından şu şekilde çiçekleri silikon tabancası yardımı ile de cam yüzeylerin üzerine yapıştırabilirsiniz. Kavanoz süsleme çalışmalarımızın birinde çiçeği bu şekilde konumlandırmıştık. Bunlar dekupaj tutkalıyla yapıştırılmıştı. Dilerseniz o videoyu da ziyaret edebilirsiniz. Yapım aşamasına geçiyoruz. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim.
Tamponlama işlemini yaparken seri, hızlı hareketler yapıyoruz. Birinci çalışmamızı kurumaya bırakıyoruz. İkinci çalışmamıza geçiyoruz. İkinci çalışmamızı da kurumaya bırakıyoruz. Şimdi peçete dekupaj tekniğine geçiyoruz. Öncelikle peçetelerin her katına çıktığından emin olmamız gerekiyor. En son kat biraz zor çıkıyor. Onun için yavaş yavaş çıkarmak gerekiyor ki peçetemiz yırtılmasın. Yırtılırsa yenisini çıkarmak zorundayız. Desenimiz bozulmadıysa tabii çıkarmaya devam edebiliriz. Dilerseniz altına da üstüne de dekupaj tutkalı sürebilirsiniz. Ben sadece üstüne süreceğim. Bu bir başlangıç olduğu için altına sürmekle başlıyorum. Olmasını istediğimiz şekli şöyle belirliyoruz. İlk hamlemizi yapıyoruz ve devam ediyoruz.
Peçete ince bir tabaka olduğu için alt tarafa yapıştırıcıyı iletecektir. Yani tutkalımız alt tarafa geçecektir. Kırık görüntüler olacaktır. Bu normal. Yüzey bombeli ve peçete ince olduğu için. Peçeteniz yırtılabilir de önemli değil. Yırtılan yeri o renk boyayla boyayabilirsiniz. Ama büyük bir yırtık olmaması şartıyla tabii ki. Dilerseniz alt tarafı da beyaz bir boyayla boyarsanız daha net bir görüntü olacaktır. Şöyle yırtıldı, önemli değil. Orayı tek renge boyarız. Böyle daha sağlıklı oldu hatta. Ağız kısmını ıslak mendile temizliyorum. Bu kısmı altın rengi metalik boyayla boyayacağım. Üçüncü çalışmamızı da kurumaya bırakıyoruz. Dördüncü çalışmamız için peçetemizi soyuyoruz. Bu daha farklı bir çalışma olacak. Şu şekilde bir parçayı, üçgen bir parçayı kesiyorum. Siz desenleri daha farklı da oluşturabilirsiniz. Şu şekilde yerleştiriyorum. Dekupaj tutkalımı sürmeye başlıyorum. En son şu sürdüğümüz fazla dekupajları ıslak mendil yardımıyla sileceğiz. Her zaman içten dışa doğru dekupajı sürmekte fayda var.
Fazlalıkları yediriyoruz. Bastırmadan yapıyoruz bu işlemi ki peçetemiz kalkmasın. Islak mendil yardımıyla kenarındaki fazla tutkalları alıyoruz. Peçetemize değdirmeden, çünkü değerse peçetemiz kalkar. Kurumadan bu işlemi yapmamız gerekiyor. Dördüncü çalışmamızı da kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra kenarlarından metalik boyayla şekil vererek geçeceğim. Kuruyan çalışmalarımızı açıyoruz. Boyamın dayanıklı olması için ben vernikleyeceğim. Şişeler kuruduktan sonra şişelerin üzerine de vernik sürüyoruz ve ağız kısmına jüt iplerini bağlayarak işlemlerimizi tamamlıyoruz.
Çalışmalarımı tamamladım. Şimdi yakından göstereceğim sizlere. Benim için çok verimli ve keyifli bir video oldu. Umarım sizler için de verimli bir video olmuştur. Siz de evinizdeki kavanozları ve şişeleri bu şekilde değerlendirebilir ve geri dönüştürebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.